Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört saatlerimiz on altı sıfır sıfır. Cumartesi günleri piyasalar kapalı oluyor. Dün itibariyle zaten otuz Ağustos Zafer Bayramı'ydı, kapalıydı. Bugün itibariyle de sadece kapalı çarşı saat on buçukta piyasaları açıyor genel itibariyle. Ve bakıldığı zaman işin açıkçası çok da e, yukarı yönlü bir fiyatlamanın olmadığını, altın tarafında bir durulma döneminde olduğumuzu, ons altın tarafında bir yatay seyirde olduğumuzu söyleyebilirim ki benim beklentilerim de bu yöndeydi. Özellikle kısa vadeciler için bir kar realizasyonu olabileceğini, dünkü veri sonrasında yükselmeyen bir ons altın sonrasında e, ons altında bir yatay sürecin gerile olabileceğini, iki bin beş yüzün altına bir ihtimal sarkma durumumuzun iki bin dört yüz altmışlara kadar fiyatlanma durumumuzun olabileceğini altını çize çize özellikle söylemek istedim. Daha önceki videolarımda da ilettim. Dolar T L'deki destek noktamız önemli. Dolar T L'de şu an tabii ki destek görüyoruz. otuz dörtlü fiyatlardan fiyatlanan bir dolar T L var. Yukarı ivmeler tekrar dolar T L'de devam edebilir. Gram altın T L tarafında fırsat kapıyı çok fazla çalmıyor. Ama ons altın destekli, gram altın tarafında da bir ihtimal böyle bir fırsatlar gelebilecek gibi duruyor ki burada yedek akçeyle stepnelerden altın tarafında beklemek mantıklı gibi duruyor. Şimdi bu hafta özellikle tabii ki veri haftasıydı, ufak ufak yani küçük veriler dediğimiz kişisel tüketim giderleri verisi, Amerika büyüme verisi gibi veriler vardı. Fakat önümüzdeki hafta ciddi veriler var. Önümüzdeki hafta gerçekten altın tarafını etkileyecek, dolar tarafını etkileyebilecek veriler var. Bunları özellikle bugün aktarmak istiyorum sizlere. iki Eylül pazartesi günü arkadaşlar piyasalar kapalı olacak. Özellikle bunu söyleyeyim. Amerika tarafından Amerika İşçi Bayramı olduğu için pazartesi günü piyasalar kapalı. Ee, yani Amerika tarafı için ons altında o yüzden böyle e, dalgalanmalar yukarı yönlü olmayacak gibi duruyor şu an pazartesi günü için. Fakat salı gününe geldiğimiz zaman öncelikle Türkiye enflasyon, bizim tarafımızdan enflasyon verisi açıklanacak. Saat onda merakla bekliyor olacağız onu. Çünkü faiz kararıyla alakalı durum, dolar T L'nin akıbetiyle alakalı durumu destekleyecek veriler gelecek mi gelmeyecek mi bunları takip ediyor olacağız. beş Eylül Perşembe gününe geldiğimiz zaman işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi saat on beş otuzda açıklanacak. Bu da işin açıkçası işsizlik haklarından yararlanma başvurusu verisi. Eğer ki işsizlikten artıyor oluyorsa, işsizlik artıyorsa orada canlılık azalıyor anlamına gelir. Canlılık azalıyorsa enflasyon azalıyor anlamına gelir. Enflasyon azalırsa da aslında faiz indirimleri daha da netleşir işin açıkçası. Burada yirmi beş baz puanlık bana göre fiyattan çok olan, fiyattan olan bir ürün, bir altın, bir gümüş, bir maden özellikle durumuna bakabiliyoruz, görebiliyoruz. Fakat elli baz puanlık tabii ki açıklama sonrasında olacak gibi duruyor. Burada beklentiler yirmi beş baz puan gibi, elli baz puan gibi değil. Özellikle bunu altını çize çize söyleyelim. Bunun dışında ne gelecek? beş Eylül yine Perşembe günü saat on beş on beşte A D B tarım dışı öncü verisi, yani tarım dışının öncü verisi olan bir veri e, bu açıklanacak ve bunu da merakla bekliyor olacağız. altı Eylül Cuma gününe geldiğimiz zaman tarım dışı istihdam verisi, Cuma'yı görmeden altın alışı ve satışı gerçekleştirmenin çok da mantıklı olmayacağı düşüncesindeyim. Ee, geçen haftalarda ilettiğim veriler vardı. altı Eylül diyorduk tarım dışı istihdam verisi.
on bir Eylül diyorduk arkadaşlar, e, enflasyon verisi Amerika tarafından ve on sekiz Eylül'de de e, faiz kararı, e, Amerika tarafından gerçekleşecek olan faiz kararı. Bu üç özellikle yani veri diyebileceğimiz iki veri, daha sonrasındaki faiz kararı altının tamamen gidişatını, yönünü bize tayin edecek, ne kadar artıp artmayacağını bize gösterecek diyebilirim ki tarım dışı istihdam verisi de bunlardan bir tanesinin, yani bir başlangıçta gelen verilerin en önemlisi diyebiliriz, tarihsel başlangıç olarak diyelim. Aslında enflasyon verisi daha da önemli ama tarihsel olarak şu an altı Eylül'den başlangıç yapacağız. on beş otuzda açıklanacak. Yine altı Eylül Cuma günü de akabinde işsizlik oranı verisi açıklanacak. Yine on beş otuzda. Ee, burada da işsizlik oranındaki verisi önceki üç nokta dört nokta üç şeklinde veri, dört nokta iki şeklinde beklentiler. Beklentiler dahilinde gelebileceğini düşünüyorum ben işsizlik oranında ve o yönde de altın tarafını, ons altını destekleyecek tarafta olan bir e, veri olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Fakat tarım dışı istihdam verisini nasıl destekleyeceği çok önemli. Tarım dışı istihdam verisi eğer kötü gelme olasılığı olursa arkadaşlar bu ons altın tarafındaki o işte düşüş beklediğimiz seviyeler görebilme ihtimalimiz olabilir. Bunu özellikle söylemek lazım. Tarım dışı istihdam verisinin durumu önemli. Bunun dışında da zaten enflasyon verisi önemli olacak ve sonrasında zaten faiz kararı netilenecek. E, genel itibariyle baktığımız zaman burada altın tarafında önümüzdeki hafta itibariyle dalgalı bir süreç olabileceği bize gösteriliyor diyebilirim. Dolar T L'ye baktığımız zaman otuz üç doksan beş otuz dört şeklinde fiyatlanıyor. E, burada dolar T L'de tabii ki yukarı yönlü ivmeler tekrardan test edilecektir. Benim beklentim otuz dört altı yüz şeklindeydi. Bu hafta içerisinde gerçekleşmede önümüzdeki hafta itibariyle gerçekleşebileceğini görebiliriz. O yüzden dikkatli bir şekilde dolar T L'yi takip etmemiz gerekiyor. Euro T L'ye baktığımız zaman otuz yedi otuz sekiz, otuz yedi elli beş şeklinde fiyatlandığını görmekteyiz. Euro T L'de otuz sekizin noktasına bir atak görmüştük. Fakat şu an itibariyle tekrardan otuz yedi elli beşten fiyatlandığını görmekteyiz. Burada da bir atak görebiliriz tabii ki ama e, karışık paralar içerisinde C H V, sterlin, e, euro ve dolar şeklinde sıralanma gerçekleşiyor gibi duruyor. Bu yönden de Euro T L dolardan daha fazla değerlenecektir ama karışık paralardan daha fazla değerlenme olası benim e, kanımca yoktur diyebilirim. Euro dolar paritesine baktığımız zaman bir on kırk iki seviyesine geldiğini, burada tabii ki bir on beşler kademeli bir şekilde bir yirmileri bu sene içerisinde görebileceğimizi düşünmekteyim. Sterlin T L kırk dört nokta on altı, kırk dört nokta elli üç şeklinde fiyatlandığını görmekteyiz. Sterlin T L kademeli bir şekilde kırk beşin üstüne atabileceği bu hafta içerisinde görebileceğimizi düşünmekteyim. C H V otuz dokuz nokta yirmi yedi, otuz dokuz nokta doksan iki, kırk nokta elli kuruşlar test edilebilecek gibi duruyor C H V için söyleyebileceğim. Has altın, gelelim sarı kıza. Has altın iki bin yedi yüz doksan iki iki bin sekiz yüz şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bugün itibariyle gevşemenin iki bin sekiz yüzlere kadar geldiğini gördük. Burada fiyat iki bin sekiz yüz otuz beşlere kadar gördüğümüzü, ons altında iki bin beş yüz otuz iki zirve seviyemiz olduğunu söyleyelim.
Ons altında iki bin beş yüz seviyesindeyiz ve has altında iki bin sekiz yüz seviyesinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Bir miktar dediğimiz gevşeme gerçekleşmiş fakat ben bunun üstünden de bir gevşeme beklentisi içerisindeyim. Kısa vadede, orta ve uzun vadede hedeflerimiz değişmedi. Eylül on sekiz sonrasında üç bin T L'leri tekrar test edebileceğimiz, onun dışında sene sonu üç bin beş yüz ve dört bin kademeli bir şekilde aralığına oturabilecek bir gram altın T L beklentisi içerisindeyim. Ons altında iki bin yedi yüzler görebileceğimizi düşünmekteyim. Özellikle bunların altını çize çize her videomda iletmeye çalışıyorum sizlere. Gram altın iki bin yedi yüz yetmiş yedi alış, iki bin sekiz yüz on satış şeklinde kapa, e, özellikle hafta sonu olduğu için makasın açık olduğunu görmekteyiz. Hafta sonları e, sağ olsun aile üyelerinden, aile bireylerinden, e, sevenlerinden Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani canı gönülden, samimiyetle teşekkür ediyorum. Çünkü e, yollarını özellikle düşürmek isteyen, sadece e, hafta sonu zaten öyle çok bir yoğunluğumuz yok. E, selam verip de e, bir suyumu, çayımı, kahvemi içip de gidenler. Yani e, diyorum ya, bu iş samimiyet işi. Elimden geldiğince bunu yansıttığımı düşünüyorum. Ya zaten yansıttıklarım geliyor, sağ olsunlar. Ayaklarınıza sağlık. E, beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlar kısmına bir teşekkürler yazmanız bile bana destek. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar. Kanalın devamlılığı için ve özellikle daha fazla insanlara ulaşabilmek için böyle bir durum gerekli YouTube'un algoritması arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında gümüşün, şey, gümüşe geçmeden yirmi iki ayara bakalım. yirmi iki ayar alışlar iki bin beş yüz kırk, iki bin altı yüz yetmiş beş şeklinde fiyatlanıyor. on dört ayar bin beş yüz beş alış, iki bin üç yüz yirmi satış şeklinde fiyatlandığını görmekteyiz. Makasın aralık açık olduğu bir on dört ayar, bir yirmi iki ayar görüyoruz ne yazık ki. Gümüşün onsu yirmi sekiz seksen yedi, yirmi dokuzun altına sarktık. otuzlara yaklaşmıştık. Hatta otuzlara değmiştik gümüşün onsuna. Tekrar bir gevşeme gördük. O beklediğimiz işte gevşemeler bunlar. Yani bir tık daha fazla geri çekilme olabilir gibi duruyor. Yani bunun altında bir tık daha daha görebiliriz gibi duruyor. Gümüşün gramı otuz bir otuz dört, otuz iki iki yüz şeklinde fiyatlandığını, otuz üçün üstünde gördüğümüz bir gümüş T L varken şu an otuz iki iki yüzlere kadar düştüğünü görmekteyiz. Gümüşün dolar karşılığı dokuz yüz yirmi üç dolar alış, dokuz yüz kırk yedi dolar satış şeklinde fiyatlanıyor. Genel itibariyle fiyatlamalar gümüş tarafında da böyleyken çeyrek altın dört bin beş yüz yirmi alış, dört bin beş yüz seksen beş satış şeklinde, yarım altın dokuz bin yetmiş beş alış, dokuz bin yüz altmış satış, tam altın on sekiz bin yüz yirmi alış, on sekiz bin iki yüz elli satış, Ata Cumhuriyet on sekiz bin altı yüz yirmi alış, on sekiz bin yedi yüz kırk satış, Gram ise kırk beş bin yüz, kırk beş bin beş yüz, Ata Beşli doksan iki bin yedi yüz, doksan üç bin beş yüz, Platin onsu dokuz yüz otuz bir ve Paladyumun onsu dokuz yüz yetmiş yedi, dokuz yüz yetmiş dört şeklinde fiyatlandığını görmekteyiz. Özellikle platin ve paladyumda dokuz yüz otuzun altlarını görürsek dolar bazında, yani ons bazında mantıklı fiyatlar olduğunu sizlere iletebilirim. Özellikle bu noktaları değerli maden tarafından takip etmek önemli biliyorsunuz. dört birim altın alıyorsam bir birim gümüş, bir birim platin, bir birim paladyum şeklinde sepetime her daim ilave ederek yoluma devam etmeye oransal olarak da bu şekilde stratejimi, stratejimi belirlemiş durumdayım diyebilirim. Özellikle arkadaşlar yorumlar kısmından yavaşlama, yavaşlamanızı istiyorum, yavaş anlatmanızı istiyorum e, diyenler hakkınızı helal edin. Elimden geldiğince yavaş anlatmaya çalışıyorum ama Yaratılış, sürekli hızlı konuşmak, sürekli hayatı hızlı yaşamak aslında e, ne yazık ki beni hızlı konuşmaya itiyor. Elimden geldiğince birazcık daha durgun, birazcık daha anlaşılır şekilde sizlere ulaşmaya, iletmeye çalışacağım. E, çünkü yorumlar kısmını okuyorum. E, at yarışından tut, e, hocam sıfır yetmiş beşten herkes iki x seyrederken seni sıfır yetmiş beş. Haklısınız, hepinize de hak veriyorum. O yüzden ben de elimden geleni yapacağım sizler için diyebilirim. E, bunun dışında borsamıza baktığımız zaman BIST yüz dokuz bin sekiz yüz otuz üçten fiyatlandığını görmekteyiz. Borsamızda bir geri çekilme arkadaşlar, bir düzeltme yüzde on civarında oldu. Gerçekleşti. on bir bin iki yüzlerden dokuz bin sekiz yüz otuz üçe kadar geldiğimizi gördük. Burada BIST yüz tarafındaki değerlenme yukarı yönlü, muhtemelen on iki bin dört yüzlere kadar bu sene içerisinde bekliyorum. Bununla alakalı da pazar günü, yani yarın itibariyle size cazip hisseler videosu iletmiş olacağım. Sepetinize cazip hisselerden hazırlayıp e, hazırlarsanız pazartesiden itibaren mantıklı olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Yurt dışı piyasalar kapalı olacak. Zaten yurt içi piyasalar açık olacak. Borsamız açık olacak. Bir takip eder, sepetinizi güzel kurmaya çalışırsanız bana kalırsa mantıklı olur. Ben bilmiyorum, ben yapamıyorum, ben olmaz demeyin. Bir şekilde öğrenmeye çalışın, bir şekilde destek almaya çalışın. Bana da sorun. Elimden geldiğince bir şekilde ben de sizlere yardım etmeye çalışırım. E, bankacılık, mobil bankacılık kullanıyorsanız e, buradan borsaya giriş yapıp sepetinizi kurabilirsiniz. Sepetimi en az ben kendi adıma söyleyeyim, yirmi hisseden aşağı gerçekleştirmiyorum. yirmi hisseye yakın hisse var. Onun dışında enerji sepetim ayrı. Orada da on hisseden fazla yanlış hatırlamıyorsam hisse var. Ben fazla alıyorum. Zaten takip ediyorum hepsini. Hangisi bölünmeye gitmiş, hangisi bedelli, bedelsiz, hangisi temettü vermiş. E, buradan da siz videolarımı takip ettiğiniz sürece sizleri de bilgilendirmeye çalışacağım. O yüzden sepeti geniş tutarım. Ben geniş bir şekilde BIST yüz tarafındaki hisselerden elimde bulundurarak yoluma devam ederim. Sene sonraki hedefim bellidir. BIST yüz tarafında dokuz bin sekiz yüz otuz üç, on iki bin dört yüz hedefimizin olduğunu, BIST otuz on bin sekiz yüz kırk iki, BIST Banka tarafı da on üç bin yedi yüz on beş şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Gelelim kripto tarafına. Bitcoin elli dokuz bin dolarlardan fiyatlandığını şu an için söyleyebiliriz. yüz otuz beş bin dolar hedefimi değiştirmedim. Sene sonundaki hedefim odur. Kasım özellikle seçimlerinden sonra, Amerika seçimlerinden sonra hareketlilik ciddi anlamda olacağı düşüncesi içerisindeyim. Ethereum iki bin beş yüz yirmi bir, A D A sıfır otuz dört, Sol yüz otuz yedi, Doge sıfır on, AVAX yirmi üç, e, Ripple sıfır elli yedi, Tron sıfır on beş, E O S sıfır kırk sekiz, Edirne, Ordu, Sivas diye yazılıyor. sıfır kırk sekiz. Önümüzdeki haftada cazip kriptolar videom olacak. Orada da bunların detaylı incelemesini size gerçekleştireceğim. Elimden geldiğince doğru bildiklerimi her daim sizlere iletmeye çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım yardımcı oluyorumdur. E, beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yolları düşenleri ne diyoruz? Her daim bekliyorum. Her daim sizleri görmekten onur, mutluluk, gurur duyuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun inşallah. Ömrümüz varsa, varsa yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere.